Acaba başka nerede arabacı vardı? Gidip araba alayım. Buralarda da kimse yok ki sorayım nerede arabacı var diye. He? Selam bayım. Bir şey sorabilir miyim? Tabi buyurun sorun. Ee, acaba yakınlarda bir arabacı var mı biliyor musunuz? Bakın bayım, buradan düpdüz gidin. Şehirden dışarı çıkın. Şehirden dışarı çıktıktan sonra da oradan düpdüz gidin ve karşınıza çıkan ilk aralıktan sağa dönün. Tamam, sağ olun bayım. Teşekkür ederim. Buradan düpdüz gideceğiz. Şehirden çıktıktan sonra sağa dönecektik galiba. Sağa mı dönüyorduk, sola mı ya? Soldu ya, sol. Evet, evet. Buradan da sola döndüğümüz zaman adamın tarif ettiği yere gelmiş olacağım. Ee, nerede bu arabacı? Burada yok. Saat de bayağı geç oldu ya. Şehre mi dönsem? Yarın gelirim arabacıya. Evet evet, şehre döneyim. He? Şehir? Şehir nerede? Olamaz. Şehir nerede? Çok uzaklaşmışım şehirden. Allah kahretsin. Kurt sesleri de geliyor. Kurtlar şimdi ava çıkar. İnek falan avlarlar. İneklerin yanında beni de avlarlarsa ne yapacağım? Olamaz, şehri bulmam lazım. Acilen şehri bulmam lazım.
Olamaz ya. Dışarısı çok tehlikeli. Fakiri de bulamadım. Neyse gidip Eren'e haber vereyim de. Eren'le beraber aramaya çıkalım o zaman. Öf fakir öf. Bir kere abi sözü dinlesen ne olacak? Şimdi dışarıda kim bilir ne haldedir. Eren! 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 Fakir tehlikede olabilir. Kayıp oldu. Nerede olduğunu bilmiyorum. Ormana doğru gitmiş. Eren! Ormanda çok kurt var. Fakiri yiyebilirler. Hemen fakiri aramaya çıkmamız lazım Eren.
Ne? Ne diyorsun sen zengin? Olamaz. Buranın ormanları çok tehlikelidir. Hatta dünyanın en tehlikeli ormanları bu şehrin ormanları. Acilen fakiri bulmamız lazım. Yoksa kurtlar fakiri parçalar. Zengin, ben buradan en güçlü kılıcımı aldım. Sen de silahını al ve fakiri aramaya çıkmamız lazım. Yarın sabaha kadar beklersek fakir büyük ihtimal ölmüş olur. Hadi zengin, silahını al çabuk.
Tamam Eren. Allah kahretsin ya. Hadi Eren hemen gidelim. Çabuk. Fakirin başına inşallah bir şey gelmez. Çabuk Eren. Haydi gel. Çabuk Eren. Yetişmemiz lazım. Şu kapıyı kapatalım. Bu taraftan gideceğiz Eren. Haydi. Umarım kurtlar bir şey yapmaz fakire ya.
He?
Olamaz. Kurtların sesleri çoğaldı. Burada da bir sürü inek var ya. Kurtlar kesin buraya doğru geliyor. İneklerin sesini duydu. Eğer ki ineklerin yanında beni de görürlerse beni de öldürürler. Hemen buradan çıkmam lazım. Allah kahretsin. Ulan ben neden şehirden ayrıldım ki? Neden? <laughs> Hemen burayı terk etmem lazım. Şu tepeye çıkayım da şehri oradan daha güzel görürüm. Çabuk çabuk. Olamaz. Çok korkuyorum. <laughs> Az kaldı, tamam. Çabuk çıkmam lazım. Çabuk. Ulan keşke şehirden ayrılmasaydım. Tamam. Etrafta şu anda kurt gözükmüyor. Burada daha güvendeyim. En iyisi burada bekleyeyim.
Fakir! Neredesin fakir? Olamaz. Eren bu civarlarda yok. Bayağı bir uzaklaşmış olmalı şehirden. Fakir! Neredesin? Eren, elin tetikte olsun. Kurt falan saldırırsa hemen öldüreceğiz. Fakir! Eren hızlı ol ya. Kardeşime bir şey olacak. Çok korkuyorum. Buralarda değil. Ormanın derinliklerine gitmemiz lazım. Şu taraftan. Gel Eren, çabuk hızlı ol. Fakiri acilen bulmamız lazım. Fakir akıllı çocuk. Kendini koruyabilir. Güveniyorum sana fakir. Ne olursun beni bırakma. Eren, en iyisi ayrılmak. Daha kolay buluruz fakiri. Sen bu taraftan git, ben bu taraftan gideceğim. Daha kolay bulabiliriz, tamam mı?
Tamam zengin. Sen hiç merak etme.
Tamam Eren. Görüşmek üzere. Eğer ki bir gelişme olursa beni telefondan ara, tamam mı?
Tamam zengin, görüşürüz.
Hadi Eren, sana güveniyorum. Fakir! Ulan bir sürü kurt var ya etrafta. Çok korkuyorum. Umarım fakir kendine saklanacak bir yer bulmuştur. Fakir kardeşim! Ses ver lütfen! Fakir! Allah kahretsin ya! Ben neden fakire öyle davrandım ki? Benim yüzümden. Umarım başına bir şey gelmez. <laughs>
Gelin buradan. Allah, köpekler geliyor. Kurtlar geliyor. Kaç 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 kaç. Öldürecekler beni. Yardım edin. Buradan atlayayım. Yardım edin, kurtlar geliyor. Kaç kaç kaç. Allah kahretsin. Kurtlar saldırıya geçti. Çok kurt var. Olamaz.
Tamam, atlattım onları. <laughs> Etrafta çok kurt var. Benim bir yer bulmam lazım. Saklanacak bir yer bulmam lazım. Nerede saklanacağım ya, nerede? Olamaz, olamaz. <laughs> Allah kahretsin. Ne yapacağım ben şimdi? He? Oradan ışık geliyor. Orada bir yer var sanki. Oraya gidebilirim. Kurtlar gelmeden oraya gideyim. Şuradan ineyim aşağı. Bu geceyi atlatırsam yarın şehre döneceğim. Umarım bir şehri bulabilirim. Hemen şuraya gideyim. He? Etrafta kimse yok. He? Bu ne lan böyle? Burada bir kapı var. Acaba içeri girsem mi ya? Dışarısı çok tehlikeli. İçeri gireceğim. Acaba kimse var mı buralarda? Oha! Çok ilginç. Kimse de yok burada. Acaba burasını kim yapmış böyle? Neyse. Sabah olana kadar burada bekleyeyim de yarın sabah çıkar giderim. Ulan burayı yapan iyi ki yapmış ya. Kurtlardan korunacağım. Neredeyse ölecektim az önce.
Evet, bugün bayağı bir et topladım. Kurtlar da çoğalmaya başladı. Herhalde dağlardan aşağı iniyorlar. İnekler de hep buralarda. Neyse, tehlikeye girmeden hemen buradan uzaklaşayım. Kurtlar beni de öldürebilirler. Eve doğru gideyim en iyisi. Neyse, eve gireyim. Tamam. He! Sen kimsin lan? Ne işin var evimde? Çık git evimden. Çabuk! Bir daha başkasının evine izinsiz girmek ne demekmiş? Öğrenirsin. Fakir! Neredesin fakir? Sesler çoğalmaya başladı. Orada bir şey mi var? Böyle ateş edeyim de korkup kaçar. Tamam. Fakir! Fakir, seni arayacağım diye benim başım belaya girecek. Kurtlar umarım bir şey yapmazlar ya. Şehirden de fazla uzaklaşmak istemiyorum. Kurtlar çok var çünkü. Burası çok tehlikeli bir orman. Ulan üçümüz de farklı yerlerdeyiz. Eren farklı yerde, fakir farklı yerde, ben farklı yerde. Elmas setim de yok. Elmas setim yokken kurtlar saldırsa beni kesin öldürürler.
Neyse. Şu ileri kadar da gideyim de sonra geri dönerim. Fakir! Kardeşim neredesin?
Şu tepeye çıkayım da etrafı daha güzel görebilirim şu tepeden. Fakir! Neredesin? Nerede bu fakir? Nerede? He? Orada bir ışık var. Orada bir kapı var. Evet. Fakir orada olabilir mi acaba? Dur bir gidip bakayım en iyisi. Şuradan ineyim. Arkadaşlar, buraya tıklayarak benim kanalıma abone olabilirsiniz. Eğer ki benim kanalıma abone olursanız her gün attığım videolardan haberdar olabilirsiniz. İşte bu da bugün kanalıma attığım video. Bunu da izleyebilirsiniz.